Arkadaşlar konuşamıyorum, gerginim, heyecanlıyım. O yüzden bari bu şekilde giriş yapayım dedim. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. 30 gün 30 video beni birazcık şu anda gerdi ve korkuttu. Başlayınca devamı gelecek biliyorum ama aklımda bir sürü soru, endişe ve stres var haliyle. Hepsini konuşacağız şimdi. Sabah kahvemizi içerken bu ilk günü planlıyoruz. İlk planla başlamamız gerekiyor. O yüzden bir çizelge hazırlayacağım. Şimdi bile biraz konuşunca attım heyecanı. Hadi gelin bakalım. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Değilse de üzülmeyin, her şeyi yoluna sokacağız. Şimdi bir çizelge hazırlayacağım, tamam mı? Bunu yapmamızın sebebi böyle sürekli takipte olmak. Buzdolabının bu kenarına asacağım ve 30 gün boyunca yapacağım her şeyi gün gün burada işaretleyerek aslında aşama aşama o günleri tamamlamak ve bunu somut bir şeye dökmüş olmak. Bu gerçekten çok etkili. Hani yazmak, çizmek, görselleştirmek, özellikle bunu sınava hazırlananlar da çok iyi bilirler ki plan önemli. Şimdi biz de bir karar aldığımıza göre, biz diyorum çünkü benimle beraber bence siz de alacaksınız, tamam mı? Hep birlikte yapacağız bunu. Bir glow up geçireceğiz. Bir değişim, bir gelişim. Bizim yeni yılımız Aralık'ta değil, Eylül'de başlıyor arkadaşlar. 2025'e giriyormuş gibi farz edin. Zaten geçiyor, hemen geçiyor zaman, tamam mı? İnanamıyorum yani. Sizin için de öyle mi bilmiyorum ama yani bakıyorum böyle, aa yıl bitti falan. O yüzden 2024 aklımda gerçekten verimli geçmiş, değişimlerin, dönüşümlerin böyle senesi olmuş şekilde bir yıl olarak kalması için bunu bugün düzenlemeliyiz, öyle değil mi? Bugün yaptıklarımız geçmişi şekillendiriyor. Buraya birden böyle 30'a kadar rakamlar yazacağım ve yapacağım şeyleri de böyle buralara madde madde yazacağım. Çizelgenin en son halini size göstereceğim. Bu 30 günde tabii ki de 30 video yüklemek. Buraya ilk açacağım başlık video. Videonu koyacaksın Dilan her gün. Kaçarı yok. Bunu zaten onun stresini yaşıyorum uyandığımdan beri. Yani her gün video yüklemenin yanı sıra bu bana çok büyük bir istikrar anlamında büyük bir böyle özgüven sağlayacak. Ben bunu dedim ve yaptım. Artık kendimi istikrarsız, düzensiz bir şeyin sonunu getiremeyen biri olmaktan çıkaracağım büyük bir adım olacak bu benim için. Bu illaki sonra hayatın başka alanlarına da yansıyacak oradan aldığım güven. Anladınız mı? Ve kilo konusunu, kiloyla ilgili derdimi, problemimi neyse oradaki başlığı kapatmak istiyorum. Yani benim istediğim şey nedir arkadaş? Şu kiloya, kaç söyleyeyim hatta onda. Ben öyle eskiden olduğu gibi hani 52-55'ler falan istemiyorum. Şu anki böyle biraz hatlı olmayı da sevdim çünkü kendimde. Ama nedir? Tabii ki de bir fazlalık da var. O yüzden de 65'in üstüne çıkmayacak şekilde bir yerlere kendimi sabitlemek istiyorum. Yani 64 olur. 64 olur yani hiç sorun değil. 65'in üstüne çıkmayacağım bundan sonra. Şu anda kaçım derseniz 70'in altına inmiştim normalde bir önceki videoları izlediyseniz. Ama bir takım yemeler, içmeler ve yürüyüşleri aksatmalarla beraber 72'yim şu an. Bu sabah tartıldım 71.80, tamam mı? Bu ay bu kilo konusunu da kapatmış olmak. Hani video çekmekten sonraki en büyük hedefim bu. Siz de kendi çizelgenizi yapabilirsiniz bu şekilde. 30 günlük sürecim, değişimim, dönüşümüm sizin gözlerinizin önünde oluyor olacak ve size de çok büyük motivasyon, ilham kaynağı olacağını biliyorum. Buradan böyle günün altına tık çizgi atacağız. Burada böyle renkli kalemlerim var. Bu plana 30 gün sadık kaldığımda, 30 gün sonra bir de <laughs> şöyle yapıyormuşum. 30 gün sonra bir daha bu masada buluşacağız. Wow, çok heyecanlı. Beni gerçekten şu an böyle çok ateşleyen bir şey. Yani bir karar alıyorsun, bunu uygulamak senin elinde ve bunun sonucunda bir sürü güzel değişim olacak. Bunu görüyor ve biliyor olmak insanı heyecanlandırıyor. Tım tım tım. Şimdi listeyi zoomluyorum. YouTube her gün bir video. İlk sekmemiz tabii ki de bu. Sonra yürüyüş. Her gün mutlaka en az 10.000 adım. Her gün mutlaka yoga. Her gün mutlaka en az 3 litre su. Yani daha fazlası olmaz zaten ya, 3 litre. Cilt bakımımızı yapıyoruz. Aralıklı oruç dedim. Burada da yeme içme aralığımı 12 ve akşam 6 olarak, öğlen 12 akşam 6 şeklinde tuttuğum o bir 30 gün. Her gün mesela birinci gün video yükledim, tik. Yürüyüş yaptım, hop buraya tik. Böyle böyle her gün o şeyin altına böyle tik atarak bu sayfa dolacak arkadaşlar. Bu sayfa böyle dop dolu olacak, fışkıracak, her yer böyle tik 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 yapıldı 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 olacak. Plan çizelgemiz tamam. Şimdi peki ne yapacağız? Yine çok önemli bir adımı sizinle paylaşıyorum. İlk yapacağımız şey arkadaşlar temizlik. Öncelikle evinizi, odanızı, yaşadığınız yeri püripak, tertemiz yapıyorsunuz. Yerleri siliyorsunuz, süpürüyorsunuz, dağınıklık, eşya, kalabalık, ayıklanması, atılması gereken ne varsa buzdolap temizliği, gardırop temizliği, çekmece düzeni, her şey olur. Benim şu anda zemin temizliği yapmam gerekiyor. Bu neden önemli? Öncelikle böyle gerçekten kafayı resetlemek gibi düşünün. Yani yaşadığınız yeri de şöyle bir ertelediğiniz işler, böyle kalabalıklar, bir şeyler varsa onları böyle bir hani elden çıkartıp böyle tertemiz yaptığınızda bu yeni bir başlangıca beyin, kafa böyle içinde bulunduğu ortamla beraber çok hazır oluyor. Belki şu anda çok alakasız gelebilir size. Nasıl ilişkilendiriyor, hani bununla onun ne alakası var demeyin. Gerçekten öyle. Denendi, onaylandı, biliyorum. Biliyorum arkadaşlar. Bu kız biliyor. Bana güvenin. Yerleri süpüreceğim. Bu salonumun böyle camlarını falan böyle bir sileceğim. Toz alacağım, yer sileceğim, süpüreceğim ve böyle refresh. Tam olarak ihtiyacımız olan şey şu anda bu. Bana güvenin. Hadi başlıyoruz.
Tam anlamıyla incindim. Bütün evi silip süpürmem. Aralarda 15'er 20'şer dakika mola vererek. Bayağı bir yıprattı beni gerçekten ama ya tansiyonum falan düştü ve hiçbir şey yemedim hala. Benim dertler. Şimdi 3 tane yumurta haşlıyorum. Challenge'ımızın ilk günümüzün ilk öğünü. Saat 2, 2.30 oluyor neredeyse. Hala hiçbir şey yiyememiş oldum. Sorun değil. İlk gün artık yapacağım şeyler vardı dedik ve tamam, bu koyduk haşlamaya. Okey mi? Peki burada ne var bakın. Süt ben dün sipariş etmiştim. Jersey süt. Bundan bol bol kaymak çıkıyor. Şimdi bunu ilk defa yapacağım. Evimde yoğurt mayalayacağız. Bakın şöyle çekeyim. Bunu böyle TikTok'ta falan deli gibi paylaşıyorlardı arkadaşlar. Şu üstünde bayağı kaymak çıkıyor ama yo, bende o kadar da çıkmamış yani. İnce bir katman bu. Şimdi bu kaymağını alacağım. Dün ben bunu güzelce kaynattım, fokurdattım iyice. Sonrasında da dolaba kaldırdım. Ki böyle üstü iyice kaymak bağlasın diye. Şimdi tek... Oo, what? Yakına gelin. Şimdi bunu tekrar kaymağını alıp ısıtacağım. Ama işte o mayalama sıcaklığına getireceğim. Aa, bunu elle yapıyorlardı. Elimi mi sokmalıyım? Zaten ben yiyeceğim. Sokuyorum. Sokuyorum arkadaşlar elimi. Şöyle alıyorlardı. Dur. Hep sinir oluyordum alamıyorlar diye. Bak yaşayınca insan anlıyor. <gasps> Bırı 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 bırı. Allah Diloş! Diloş! Arkadaşlar. Buraları mazur görün. İlk defa yapıyorum. Niye benim kaymağım bu kadar parça pinçik oldu? Aa, ve tadı çok güzel bu arada. Beni eleştirmeyin ha sakın. O böyle ablalarınki böyle löpçük löpçük tek parça halinde çıkıyordu ya. Jersey süt diye gittik aldık biz de. Zaten süt aldığım yerde yanında mayalamam için küçük bir parça yoğurt da veriyorlardı. O yoğurtla da mayasını yapacağız, tamam mı? Yanında verdikleri yoğurt var. Bu bayağı ekşi bir yoğurt. Kim şimdi kimseyi beklemiyorum ya. Geldi bilmiyorum, kapıyı açtım ama. Şimdi bu yoğurdun içine bir kepçe ısıttığım sütten açacağım. Süte böyle parmağımı koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dedim. Tamam mı? <laughs> Yani ısıttım biraz, böyle kaynatmadım da sıcak diyebileceğim bir seviyeye getirdim. Şimdi bundan şöyle bir iki kepçeye alıyorum. Bu mayalayacağım.
Az yoğurda ekliyorum. Sonra bunu ona atacağız. Evet. Tamam. Karşı benim kızlara gelmişler. Ustalar. Yanlışlıkla benim zil çalmışlar. Şimdi şöyle iyice pürüzsüz bir kıvam olsun diye bunu da çırpıyorum. Azıcık daha mı süt atsam buna? Böyle. Hop. Ondan sonra da bunu fırının içine koyacağım. Yani fırını çalıştırmayacağım tabii ki. Fırının içi karanlık ve kapalı bir kutu modunda olduğu için orada bekleyecek. Tüm bunları bana arkadaşım anlattı. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklı olduğu gibi her kadının da yoğurt yapışı eminim farklıdır. O yüzden aşağıya bana kendi stillerinizi, önerilerinizi yazabilirsiniz. <laughs> Gerçekten ne konuşuyoruz biz ya? Ama çok güzel konular bence. Oldu bence. Voila. Gelin bakalım. <laughs> Göle maya çalıyorum. <laughs> Ya tutarsa? Tutacak. Kahvaltım hazır. Biliyorum çok sıkıcı görünüyor. Renksiz, düz. Böyle bir kahvaltı. Ama bir müddet sıkılacağız arkadaşlar. Bir müddet sadece böyle saf protein almaya çalışacağız. Değil mi Kofi? 3 haşlanmış yumurta, kocaman böyle bir beyaz peynir, 2 parça da büyük böyle hindi füme koydum. Karabiber döktüm üzerine de, tuz yok. Bunları gömüyoruz. Sen plan yaparsın. Hayat kenardan sana gah gih goh şuna bak der. Sözü gerçekten doğruymuş. Ben regle oldum. Bugün mü gerçekten? Ben şu an regle oldum ve benim reglimin ilk günü sadece çok sancılı geçer arkadaşlar. O günü atlattım mı gerisi gelir. Şimdi böyle bahaneymiş gibi düşünmeyin. Çünkü aslında bahaneyse de geçerli bir bahane bu. Ben yürüyüş yapamam bugün. İmkanı yok yani. Öyle uzun uzun adımlar atamam. Gayet de böyle evde durmam gereken bir gün kesinlikle. O yüzden hani hiç böyle yalan söyleyip videoyu bölüp başka bir güne falan sarkıtıp devam etmek de istemiyorum. Hiçbir şey olmamış gibi. Gayet böyle her şey doğalında, akarında. Sizin de böyle olacağı günler gelecek. Orada da nasıl davranıp nasıl düşündüğümü size hani paylaşayım istedim bu noktada. Tabii ki kendimizi yeri geldiğinde zorlayacağız ama gereksiz ve manasız bir zorlamanın da bu süreçte hiçbir etkisi ve faydası, hiçbir akıl işi tarafı yok. O yüzden tabii ki de reglimin ilk gününde evde duracağım. Yoga yapayım dedim. Onun yerine uzun uzun böyle güzelce bir ter attığım bir yoga yapayım. Hem sancıma ağrıma da iyi gelir dedim. Saçlarımın rengi muazzam bir tona doğru evriliyor. Çıralı vlogumu izlediyseniz Çıralı'ya gittiğim videoda bir saç açıcı sprey almıştım. O zaman çok etki etmemişti. O gün böyle bulutlu, güneşli, yağmurlu bir gün olduğu için, güneşli diyorum, güneş olmadığı için reaksiyona girememişti aslında sprey saçımda. Çünkü ısıyla beraber bu böyle etkileşime giren bir ürün. Ondan sonra ben bunu evde kendim sıktım duştan sonra. Fönle bir güzel kuruttum, ısı verdim, fön çektim. Sonra öyle bir güzel kendini gösterdi ki yani ve tek yapışta bu.
Bunu birkaç kez daha uyguladığımda aşırı derecede böyle istediğim renge gelecek. Ben çok sevdim. Ürünü de size birazdan gösteririm. Şimdi cilt bakımı yapacağız ya, işbirliği falan değil. Kendim aldım zaten, o vlogda var. Markete uğruyorum yol üstünde, onu bulup alıyorum. Şansıma da güzel çıktı. Çok da fazla içeriği olan bir şey değildi yani. Böyle yorumları falan çok yoktu ürünün. Çok güzel oluyor rengi bak. Aa. Saç rengimi açmak için kullandığım ürün bu arkadaşlar. Bakın şöyle ben yarısına geldim. Aslında şişenin birçoğunu denize gittiğim gün orada açılacak umuduyla harcamıştım. Yani evde açmak için kullandığım kısmı çok daha az bir miktardı. Fönle beraber çok daha iyi etkileşime girdi. Bunu başka bir videoda birkaç gün sonra tekrar uygulayacağım için size de gösteririm. Islak saça zaten sıkıp sonrasında fön çekiyorum sıcak bir ısıda, böyle gayet iyi bir ısıda. Ekran görüntüsü alın siz de isterseniz. Zaten dediğim gibi beraber de yapacağız bunu. Şimdi böyle normal bir temizleme jeliyle temizliyorum. Ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü memnun değilim. Değiştirmek istiyorum. Ben de jel arayışındayım. Eğer tavsiye ettiğiniz bir temizleme jeli varsa yazarsanız mutlu olurum. Saf gül suyu sıkıyorum yüzüme. Bunu mutlaka ekleyin bence cilt bakım rutininize. Yani böyle yüzünüzü temizledikten sonra daha hiçbir serum, nemlendirici hiçbir şey uygulamamışken yüzünüze direkt ya gül suyu harika bir his uyandırıyor. Bir de bence bir frekans falan yükseltiyor. Böyle insana çok iyi geliyor. Aşırı derecede beni böyle cildime su içirmiş gibi oluyorum. Bayağı sıkıyorum. Gül suyu yani. Ne var ki? Bunu buzdolabında da bekletebilirsiniz. O zaman böyle buz gibi alıp sıkmak uf harika. Ben bu şişeyi atmıyorum. Bu bana böyle gelmişti. Sonra büyük litrelik gül suyu aldım. Hep bu şişeye dolduruyorum bittikçe pıt pıt yapıyorum.
Bitik bir diloş oluyor. Yoga çok iyi geldi aslında. Uzanmak istiyorum. Sadece bitki çayı falan yapıp biraz televizyon karşısında vakit geçireceğim. Belki biraz da kitap okurum işte, sanmıyorum ama olsun, denerim. <laughs> Yoğurdu göstereceğim size ve bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ve tiklerimizi atacağız kağıdımıza. Yürüyüş yapamasam da ilk gün için bence gayet verimli bir gün oldu. Fırının içinde bekledi ve sonra ben dolaba kaldırdım. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle. Gayet iyi oldu yoğurdum. Bunu bütün günlere yayarak güzelce yiyeceğim. Su renkli simli kalemlerimden alıyorum. Kendinizi böyle motiveler, küçük tatlı motivasyoncuklar edebilirsiniz. Bu videoyu izlediğinize göre YouTube yapıldı efendim. Yürüyüş, no. Yoga yapıldı. 3 litre su içildi. İçtim. Cilt bakımını yaptık. Aralıklı orucu da yaptık. He, durun. Burada şimdi bir şey söylemem lazım. Saat şu an 6.30. Benim buzlukta köftem vardı. 4 parça böyle büyük büyük. 4 parça köfte kızarttım hemen. Onu lüp lüp attım. Zaten inanın o yediğim 3 yumurta, koca dilim peynir, hindi füme falan beni hiç acıktırmadı. Sadece gecenin ilerleyen saatlerinde acıkırım ve böyle yeme atağı falan gelmesin diye. Protein gerçekten zaten çok tok tutan bir şey. Ağız alışkanlığı, el alışkanlığı insan bir şey atıştırmak istiyor. Yoksa acıkma gerçekten olmuyor bu şekilde beslendiğinizde. Ben 4 parça köftemi yedim. Başka da hiçbir şey yemedim. Çok acıkırsam eğer gecenin ilerleyen saatinde yaptığım yoğurttan bir kase kaşıklarım. O da ilk gün falan diye hani. Normalde onu bile yapmama gerek yok aslında. Gayet iyiyim. Bitki çayımı içeceğim. Maden suyu içerim. O şekilde yatarım ve günü bitiririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Her gün zaten beraberiz artık. Çok daha canlı ve böyle iletişimli bir akışın içinde olacağız bu sıklıkla. Sizi çok seviyorum. Desteklerinizi eksik etmeyin. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, buradaki varlığınızı bana hissettirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Öptüm. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.